Kadın ölmesin, kadın ölmesin, kadın ölmesin, kadın ölmesin, kadın ölmesin. Benim canım gitti, benim ciğerim gitti. Kadınlar ölmesin. Yeter, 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 yeter. Kadın ölmesin. Kafasına devlete seslendim. Adalet, adalet, kadın ölmesin. Yeter, kadın ölmesin. Yeter. Benim kızım başına ne geldi? Ben bir anneyim. Öğrenmem benim hakkımdır. İlk gün nasıldır, bugün de öyledir. Niye hiçbir şey değişmiyor? Benim kızım başına ne geldi? Devlete seslendim. Adalet, adalet, kadın ölmesin. Yeter, kadın ölmesin. Yeter. Benim kızım başına ne geldi? Ben bir anneyim. Öğrenmem benim hakkımdır. İlk gün nasıldır, bugün de öyledir. Niye hiçbir şey değişmiyor? Benim kızım başına ne geldi? Kızımı kemiği bulmadan ben burada kalkmayacağım. Ölüme kadar ben de burada oturacağım. Ölüme kadar. Benim kızımın kemiğini bana verin. Verin, ben bir Fatiha okuyacağım. Fatiha, Fatiha. Benim kızımı...
Da anne ve baba bir adalet arayışı içinde. Bu adalet arayışı o kadar insani, o kadar vicdani ki kendi evlatlarının akıbetini soruyorlar. Tabii bunu sorarken de bugüne kadar belki de talebimiz eksikti. Bundan sonra belki de talebi değiştirmek gerekiyor. Gülistan Doku kaybolmadı.
Gülistan Doku 2 yıldır kaybedildi. Bundan sonraki çabamız, bundan sonraki arayışımız talep değildir. Gülistan Doku'nun akıbeti neyse kendileri biliyor, geri verilmesidir. Bu coğrafya mezarsız, kefensiz çok taleplerde bulundu. Belki de bu coğrafyanın kaderi midir acaba? Gülistan Doku'yu da artık geldiğimiz noktada ya mezarını istiyoruz ya da canlı olarak kendisini istiyoruz. Ayın 5'inde Dersim'de ikinci yıl dönümüdür. Buna ilişkin ciddi buradaki demokrasi güçleri, emek güçleri, kadın örgütleri güçlü buna karşı bir tepkimizi göstereceğiz. Seyit Rıza Meydanı'nda buna ilişkin güçlü tepkimizi göstereceğiz.